Galata Köprüsü. Dikilir köprü üzerine, keyifle seyrederim hepinizi. Kiminiz kürek çeker, siyah siyah. Kiminiz midye çıkarır dubalardan. Kiminiz dümen tutar mavnalarda. Kiminiz çimacıdır halat başında. Kiminiz kuştur uçar şairane.
Kiminiz balıktır, pırıl pırıl. Kiminiz vapur, kiminiz şamandıra, kiminiz bulut havalarda. Kiminiz çatanadır, kırdığı gibi bacayı, şıp diye geçer köprünün altından. Kiminiz düdüktür öter, kiminiz dumandır tüter.
Ama hepiniz, hepiniz, hepiniz geçim derdinde. Bir ben miyim gevşek içinizde? Bakmayın, gün olur ben de bir şiir söylerim. Belki sizlere dair. Elime üç beş kuruş geçer, karnım doyar benim de. Elime üç beş kuruş geçer, karnım doyar benim de.
Elime üç beş kuruş geçer, karnım doyar benim de.